Merhaba. Ee, dün çektiğimiz ya da ondan önceki gün çektiğimiz e, ulusal bedava müzeler serisinde bugün Dublin yedide bulunan askeri müzedeyiz. Burası da e, aynı geçen gün gezdiğimiz e, galeri gezmiş değil mi? Galeri gibi bedava. E, burada neler var? Erken dönem askeri e, kıyafetler, e, orta dönem e, yani erken dönem ne oluyor orta dönem? Orta çağ askeri kıyafetleri. Ee, ve şu anda da bizim bulunduğumuz bölümde biliyorsunuz ben montaj falan yapmadığım için en dikkat çeken yerde video çekelim dedik. Burada da Birinci Dünya Savaşı ve e, İrlanda e, Bağımsızlık Savaşı, İrlanda Irish War'ın e, olduğu o kıyafetlerin, o eşyaların, e, o silahların olduğu bölmedeyiz. Bunun dışında oraya kadar muhtemelen yetişemeyeceğiz. Orası başka bir bölmede. Otopark tarafındaymış. Bir de e, Viking kıyafetlerinin, şey pardon, Viking gemisinin olduğu bir yer var. E, onu da birazdan fotoğrafını çeker, Instagram'dan paylaşırım. Eğer takip ediyorsanız oradan görmüş olursunuz. Böylece YouTuber gibi bak Instagram'a yönlendirdim. <laughs> Bu işi öğrendim ama. E, burada ne var? Gemi. Ne gemi değil, ne gemisi. Burada ne var? Uçak. Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış bir uçak ve e, buraya aşağı dönem, e, ne Birinci Dünya Savaşı? İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış bir uçak. E, aşağıda da e, tanklar var. E, İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz elli sekiz iki bin on altı yılları arasındaki dönemi yansıtan bir e, silahımız. Şurada bir abimiz var. Çekebilir miyiz? Çok kıskandığım için bugün sesini çıkartmıyorum. Aferin. <laughs> E, mayın araması yapan bir abimiz var. E, az önce içeride aslında çekecektim, paylaşacaktım ama ben milliyetçi damarlarım tuttuğu için yapmadım. E, şey var. İngiltere'nin, British Army'nin e, base olduğu, yani kurulu olduğu e, askeri ünitesinin olduğu yerler vardı. E, bunda mesela e, şey vardı, Kıbrıs'ta vardı. Kıbrıs'ta biliyorsunuz British Army'nin askeri üssü var. Zoruma gitti. O yüzden paylaşmadım. E, Türkiye iç Türkiye'nin üzerinde de e, madalya var. Yani muhtemelen e, not düşmemişler. Sadece tahmin ediyorum. E, orada da şey vardı. Hani e, Birinci Dünya Savaşı sırasında e, şehit demeyeyim. Çünkü onlar bize karşı savaştı. Birinci Dünya Savaşı'nda ölen askerlerine ya da gazi olan askerlerine verdiği özel bir madalya var herhalde. E, o onu paylaşmışlardı. Yine maskesizim yasak. E, Erdinç gene yazar niye maskesiz geziyorsun? Ama bol bol kendimi temizliyorum, dezenfekte ediyorum. Siz benim yaptığım hıyarlığı yapmayın. Sadece bir yandan hızlı konuşup bir yandan maske olduğum için e, çok fazla yoruluyorum. Burada ne var? Bakıyoruz. Kupa. Ne kupasıymış? Eee Birinci Dünya Savaşı'nda kendi aralarında e, yarışmalar falan yapıyorlarmış. Onun kupasıymış. Yine e, aa burada içeride şeyi paylaşmak e, yine gösteremedim. E, biliyorsunuz e, Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla İrlandalı var. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla İrlandalı olduğu için Amerika İç Savaşı'nda e, hem güney tarafında hem kuzey tarafında birçok asker e, savaşmış. E, altı, altmış dokuzuncu alayla ilgili bizdeki elli yedinci alay gibi bir şey sanırım. altmış dokuzuncu alayla ilgili özel bölme yapmışlar. O bölmede neler vardı? E, kasklar, bilmem neler vesaireler vardı.
Evet. Buyurunuz lütfen. Burası çok karanlık oldu ama neyse önemli değil. E, şunu çekebiliriz. Bak whistle var yani şey. Şimdi burada ne anlatılabilir bilmiyorum çünkü bir yandan yani okumak gerekir. Ama okuyabilecek durumda da değilim şu an. Bir yandan da konuşmak çok zor oluyor. Ha bak bu klasik. Bu, bu, bunu şeyden bilirler. O kanal ee, şey. Canary. Yeah, I have, I have. Just I'm looking. It's okay. Uyarıyı yediğimize göre takalım. Zor oluyor abi. Neyse. Adam da haklı ama ne diyeyim? Korku. Evet. Ay modum düştü. Ee, şey, şunu çekebiliriz top. Ben de bu sırada kendimi şey yapayım. Utandım çünkü. Top işte. Atıyor. Bu müze bedava, bu müze bedava, bu müze bedava. Yani gelin. E, ne adında national olan, ulusal olan bütün müzeler İrlanda'da bedava. Bedava olmayan müzelerin en pahalısı yirmi euro. Ortalama on euro ile yirmi euro. En pahalısı yirmi euro diyebilirim. Ee, Avustralya bayrağı değil mi bu? Avustralya'daki yaşayan İrlandalılar için ne, ne bir şey de yazmamışlar. Din din din. Türkiye'de Birinci Dünya Savaşı kısmına geldik ya, bunlar British askerleriyle birlikte Türkiye'de Çanakkale'de savaşanlar var. Onlarla ilgili bir şey bulmaya çalışıyorum ama bulamayacağım gibi gözüküyor. Çok şey olabilir, ilginç olabilir Türkiye'den bir parça bulmak. Onları nasıl yendiğimizi gösteren. Silahlar, Birinci Dünya Savaşı bakayım. Aa, Michael Collins. Bak, ee, Disco. İrlanda, İrlanda I R A, Irish Republican Army, I R A, İrlanda Cumhuriyet Ordusu. Bak burada da e, nasıl sakladıklarını gösteriyor. Karşımızda bir kelepçe söz konusu. Bak şey, para, bak para birimi, İrlanda'nın ilk para birimi. İlk para birimlerinden biri. Ve ilk on yıldır. Evet. Yeni açıyormuş gibi yapacağım. Montajla attığımızı düşünün. Bakıyoruz burada ne varmış. Tadam! Arthur Griffith. Griffith Koleji var ya, Griffith Koleji adını veren abimiz. Onun ufak bir heykelciği. Aynı zamanda Griffith Koleji eskiden askeri Griffith kışlası. Hani buraya üniversite yüksek lisans falan gelmek isteyenler için. Bu abimiz kim? Bu abimiz Michael Collins. Hangi Michael Collins'ı destekliyorsunuz? Çünkü Michael Collins buradaki özel... Ya bu burada Michael Collins'la ilgili özel bir durum söz konusu. İnsan Michael Collins'ı hem seviyor hem sevmiyor. Bizdeki bir e, aslında kurucu babaları diyebilirim. Kurucu babaları da sayılmaz aslında ya. Sayılıyor mu? İsmet İnönü mü desem, Atatürk mü desem öyle karambol. karambol.
Michael Collins iyidir ya. Bilmiyorum Michael Collins. Ben Michael Collins için. Aşağı inelim mi? Çok uzun olmasın ya. Sonra yüklemek çok zor oluyor. Hmm. Adam haklı ya. Ben böyle haklı linç ettikleri zaman acaba üzülüyorum. Buradan başlayalım mı? Evet, buradan başlayalım. Evet, burada bir çıplak abimiz var. Sen bakma. Bakma. Benden kastı çünkü. Her şey digging yapıyorlar. Kazı yapıyorlar. Niçin kazı yapıyorlarmış bakalım. Diyorlar ki... Aa, turf şey için. E, e, turf şey, burada bunlar yakıyor. Böyle e, seneler seneler sonra yapraklar üst üste geliyor. E, bunları alıyorlar. Bak şunun gibi gösterebilirsin. Biz yaktık ya evde, hatırlıyor musun? Şöminede. Bunun gibi bir şey. Bunu böyle ayırıyorlar. Sonra hafif kurutup yakıyorlar. Bir nevi kömür gibi bir şey diyebilirim. Ama kömür değil. Ee, ne? Kuru üst üste binmiş. Seneler seneler üzeri üstü binmiş. E, yaprak işte. Abi, abi üst kattan buraya asansörle mi? Şunu çeksene. Şunu gitti. Gider. Bu abi bizi mi takip ediyor? Biz mi abi takip ediyoruz? Bak şöyle şöyle bayraklar çok hoşuma gidiyor ya. Bak e, şuradan Eire yazıyor ya. Bak şurada hop şu. E, bu İrlanda, yani Galce İrlanda demek. O zamanlar tabii e, erken dönem olduğu için e, bizde vardı ya bir ara Türkçemizi güzelleştirelim, Türkçemizi kullanalım, konuşalım. E, onun bu versiyonu. Zaten İran'ın kuruluş sebebi de bu aslında. İrlandacayı unutmayalım, İrlandaca e, konuşalımdan e, şeye dönüştü. E, hadi bağımsızlık alalıma dönüştü. Eire şey demek, İrlanda demek. Yani sadece Ku- Kuzey İrlanda değil, bütün İrlanda'ya diyorlar. Yani sadece buradaki İrlanda değil. Böyle bir gardırobun olduğunu düşünsene. Çok sıkıcı olmuş. Aynı elbisenin farklı farklı renk tonları.
Çok güzel.
Ses, sesin çıkmayacak. Şuradakine de bakalım. Sen çok yoruldun gene, kollarını sağa sola şey yapıyorsun. Burada da bir ufak şey var. Bot. Botumsu. Askeri. Yalnız az, yani benim şey, benim anlayamadığım konu ne biliyor musun? Çok komik gelecek sana ama İrlanda'nın tarihte askeri bir başarısı yok. Ama ona rağmen askeri müzeleri var. Yani buradaki anlatılanların çoğu da genelde İrlanda, İngiltere, daha doğrusu Birleşik Krallık savaşlarındaki yiğitlikleri, kıyafetleri vesaire. altı yüz sene boyunca bağımsız olmamışlar ya, daha ne olsun. Adını unuttuğum e, Sovyet Türkoloğunda dediği gibi Türkler her zaman bağımsız kaldılar. Çok ilginç ya.
Son buradan da çıkalım. Şu abimizi de göster. Baksana. Bak İrlanda ordusu demiyor zaten. İrlanda, denizdeki İrlandalılar. Yani İrlanda ordusu değil aslında. Yani öyle bir ordular da yok aslında. Abi mi abla mı o? Sanırım abi. Abi değil mi? Abi ya. Göstereyim. Hey. Son burada kapatıyorum. Çıkın çıkın gelin. Kaç dakika oldu bilmiyorum. on dakika. Tamam yeter. Ee, gönül isterdi ki montaj falan filan güzel şeyler yapayım ama zaten amacım böyle şeylerin varlığını da bildirmem. Çünkü kimse gelmiyor ya. Gelin abi bedava müze niye gezmiyorsunuz? Son şunları da gezi. Bak, <laughs> bak Kıbrıs dedim ama vardı diye gördün mü? Evet. Bak Kongo. Aa bu da Kongo. Kongo'daki olaylarla ilgili ne? Bak şu şu olay var ya. Şunu iyiye bakın. Kongo'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Netflix'te bunlarla ilgili bir dizi var. Açıklama kısmını hatırlarsam koyacağım. Ee, dizi değil pardon. Tek tek bölümlük bir film var. Hatta Superman'deki adamın adını unuttum. O oynuyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bunu izleyebilirsin. Bak burada da Kıbrıs'ta görüyor musun? Kıbrıs. Kıbrıs'ta ne yaptılar ki? Bunlar da var, İngilizler bunlar almış almış her yerde savaştırmışlar. Lübnan. Bilmediğim bir ülke. East Timor. Kur'an çarptı bayrağını da bilmiyorum. Nere bura? Hiçbir fikrim yok. Etiyopya. Kosova. Aa Kosova'da evet. Kosova'da Türk askerleri de vardı. Ben burada çok şey ülkücü gibi sanacaklar beni. Ben sadece milliyetçi bak o tuhafıma gitti. Kendinize iyi bakın. Bay bay.